Teşekkürler.
Sistem böyle ilerlemiş. Onların hamamı, onların çamaşırhanesi, kileri, böyle bir ihtiyaçlarını, günlük ihtiyaç. Bir de mantık olarak saray yapısında eğer
Después los estuvo moderno.
Claro,
Nicht ein großes
The stuffed ones we call them as dolma. Dolma. Dolma means or dolma means stuffed because you fill something inside.
Restorasyonları tamamlanan bölümlerini hızlı bir şekilde ziyaretçilerimizle buluşturmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda haremde özellikle cariyeler taşlığı olarak bilinen kısımda kadın efendiler dairelerinin, cariyeler koğuşunun ve cariyeler hamamının olduğu bölümde restorasyonlarımız devam etmekte. Cariyeler hamamının restorasyonlarını tamamladık ve buranın da bazı hamam eserlerini, hamamda kullanılan eserleri orada sergileyerek yaklaşık 120 eseri de içerisinde sergileyerek ziyaretçilerimizle buluşturduk. Aynı şekilde yine Mabeyn yolu olarak bilinen ve devamı olan Altın Yolda da Kuşhane Mutfağı'nı tefrişini tamamladık. Kuşhane Mutfağı padişahın özel mutfağıdır. Sarayda usul bir yerde mutfakta sadece bir yerde yemek pişirilir ve sarayın belli bölümlerinde sunumlara hazırlanır. İşte padişahın sofrası da kuşhane mutfağı dediğimiz mutfakta sunumu hazırlanır ve orada hazırlanarak padişaha veya gece ihtiyaç halinde sunulmak üzere bir mutfak oluşturulmuştur. Biz 2019 yılında Topkapı Sarayı'nı burada restorasyonlarına başladık ve bölümlerin özellikle gerek harem olsun gerekse 3. avludaki bölümler olsun bunların restorasyonlarını dönem dönem tamamladık ve 3. avluda bulunan Seferli Koğuşu, Hazine, Hazine Koğuşu, Mukaddes Emanetleri geçen yıl haremde de yine kara ağalar olsun, padişah daireleri olsun, onların da restorasyonları tamamlanmak üzere İnşallah yakın zamanda da ziyaretçilerimizle oraları buluşturacağız.
Milli Saraylar olarak bizim hedefimiz sarayın her yerini ziyaretçilere açabilmek. Ancak yapıların statik özellikleri ve yapıların giriş çıkışları, merdiven özelliklerinden dolayı belli bölümler ziyarete zorlanmakta. Bu nedenden dolayı belki kapalı kalacaktır ama onun ötesinde ziyarete açılabilecek bölümler veya ziyaretçinin girebileceği şekilde, akışın olabileceği şekildeki bütün mekanları hızlı bir şekilde ziyaretçilerimize buluşturmak istiyoruz. Malum 400 yıllık, 500 yıllık bir yapı olmasından dolayı da buranın elbette ki belli zorlukları var. Ve bir de buralar saray harem hayatının yaşandığı mekan olmasından dolayı da saraydaki yaşayanların statülerine göre mekanlar belirlenmiştir. Bazı mekanlar, örneğin Valide Sultan'ın, hanım sultanların, şehzadelerin ve padişah kızlarının ait olan bölümler biraz daha ferah, geniş olurken hizmet erbabı olarak bildiğimiz cariyelerin mekanları daha dar ve günümüze göre daha kullanışsız. Ondan dolayı bu kısımların gezi düzeneği biraz daha zor olmakta. Cariyelerin yaşam alanları genellikle o taşlığın çevresindeki alanlardır ve orada hizmetlerini yürütürler, orada yatarlar ve çocuk yaşta oraya gelirler. Burada önce bir eğitim alırlar. Bu eğitimden geçen cariyelerin bazıları gözdeler olarak seçilir. Daha sonra ikbal olur ve padişaha hanım olurlar ve kadın efendi olurlar çocuk verdikleri için. Bunlardan valide sultan da olan oluyor ve bazıları da daha sonradan aldıkları eğitim doğrultusunda paşalarla, diğer devlet yöneticileriyle evlendirilerek sarayda çıkarlar. Bazıları ise sarayda kalırlar. Bunlar hizmet erbabı olurlar ve bu hizmet erbabı olanlar hayatlarını burada sürdürdükleri için hastalanmaları halinde onlara has yine o taşlığın hemen altında Cariyeler Hastanesi yapılmış.